Şerit burada bir tane çekilmiş. Tamam. O zaman dördüncü kez çekilirken ne olacak? İşte ikinci kez böyle siyah şeriti aynı hizada çekmem için ne olması lazım? Bu sarı, kırmızı sarı, mavi kırmızı ve sarı mavilerin eşit uzunlukta bir yerde bitmesi lazım. Yani öyle bir yer gelecek ki bunların uzunlukları farklı olmasına rağmen bakın kırmızı artı sarı 12 santim. Mavi artı kırmızı 10, bu da 14 santim. O zaman bunlar düşünsenize uzunluklar böyle farklı farklı ilerliyor bu şekilde. Öyle bir an olacak ki o zaman bunlar bir yerde eşitlenecek uzunlukları. O da nasıl? Ekoklarıyla mümkün. 12, 10 ve 14'ün ekoku kaç? 420. Bunların ekokları. O zaman 420. santimde bakın gerçekten bunlar bitecek ve şöyle bittiğinde siyah şerit çekmiş olacağız. Bir tane çekmiştik. O zaman dördüncü olması için bu uzunluktan 3 tane ihtiyacım var. 420 çarpı 3 birim uzunluğunda kaç tane mavi var bunu bulmalıyız. Bakın şimdi burada kaç santim? 10 santim. Her 10 santimde bir tane mavi var. O zaman 420 çarpı 3 bölü 10. O da ne yapıyor? 42 çarpı 3'ten 2 kere 3 6, 126 oldu. 126 tane mavi var. Alta geldiğimiz zaman her 14 santimde bir tane mavi var. O zaman 420 çarpı 3'ü de 14'e bölersem burası da ne oldu? 30 çarpı 3'ten 90. Toplam 216 tane mavi elde ettik. B şıkkı. Aslında burada bir EBOB yapmayacağız, onu söyleyeyim. Yani sonuçta bize ne demiş? 3 yerleşim yerinde güneşin aynı anda görüldüğü toplam süre kaç saattir? Güneş bakın 6 ile 22 arasında görünüyor. Burada 10 ile 18, burada da 8-18. Hepsinin ortak güneş gördüğü zamanlar neresi? 10 ve 22 arası, 10-22 diyorum. 10-18 arasındaki 8 saat boyunca hepsi güneş görüyor ortak olarak. Bize ne diyordu bakın? Aynı anda güneş görülen zaman dilimi. O zaman toplam 8 saat. Bu saatler arası 4 günde de 32 olacak A şıkkı. Ağaçlar bir buraya yerleştirilecek. Bir de şuraya yerleştirilecek. Bakalım o zaman ne demiş bize? En az kaç ağaç dikilir? 90 ve 130. 130 ve 90'ın EBOB'u ne? 10. O zaman 130 artı 90 bölü 10 çarpı 2. Çevreyi 10'a böldüğümüz zaman köşelere de dahil olmak üzere kaç tane ağaç diktiğimizi görürüz. Buradan da 220 bölü 10, 22, 44 tane ağaç dışarıya. Sonra içeriye geldiğimiz zaman 5'er metre kırpınca ne oldu burası? 10 metre kırpıldı 80. Burası da yine 130'dan 10 çıkar 120. 120 ile 80'in EBOB'u nedir? 40.
120 artı 80 çarpı 2 çevre. 40'a böldüğümüz zaman ne oluyor? 200 bölü 40 5. 2 ile çarp 10, toplam 54 ağaç diktik, B şıkkı. Burada kaçtırdan ziyade kaç olabilir diyelim. Size güzel de bir mantık söyleyeyim. Bakın bir x sayısını A'ya böldünüz. Bölümünüz B geldi. Kalanınız K geldi. Bir Y sayısını A'ya böldünüz. Bölümünüz C geldi. Kalanınız yine K geldi. Farklarını alın. A parantezinde B eksi C elde ediyoruz. Ne demek bu? İki sayının farkını aldığımız zaman bunları böldüğümüz sayının bir katını elde ederiz. Örnek bakın şimdi. X sayısı 24'e bölelim. Bölümümüz 6 olsun. Kalanımız 3 olsun. Y sayısı 24'e böldüğümüzde bölümümüz 5. Kalanımız yine 3 olsun. Farklarını aldım. 24 çarpı 1. Gerçekten bakın böleni buldum direkt. Ama tabii bu şöyle de olabilirdi. İki sayıyı 24'e böldüm. Birisinin bölümü 3 geldi. Farklarını alınca ne oldu? 24 çarpı 3. Gerçekten elde ettiğim sayı böldüğüm sayının bir katıdır. Bunları kaça böldüğümü bilmiyorum. 120, 204 ve 260. Hepsini ama aynı sayıya bölüyorum. 120 çarpı A çarpı B artı K. İşte öbürü 204 A çarpı C artı K. Diğeri 260 A çarpı D artı K. Gördüğünüz gibi böyle bir durum var. Bakalım o zaman. Şimdi bu ikisinin farkını alınca ne oluyor? 84. O zaman bunları böldüğüm sayı 84'ün bir böleni olacaktır. 260 eksi 204 56. O zaman A 56'nın bir bölenidir. 260 eksi 120 ne yapar? 140. Demek ki A 84, 56 ve 140'a bölünüyor. Bunların EBOB'ları nedir? 84, 56 ve 140'ın 14 mü 28 mi? 28. Bakın bunların EBOB'u, farklarını aldığım sayıların EBOB'u 28. Demek ki A 28'in bir böleni. A arkadaşlar 1 olmaz. Hani kalanları 0 dememiş. 2, 4, işte 7. Tek tek yazayım isterseniz. Ne var? 14 var. 28 var. Gördüğünüz gibi 28'in bölenleri olan sayılardan bir tanesi bu sayımız olabilir. Kalanların aynı gelmesi gerekiyor. 2'ye bölersem hepsinde kalan 0 olabilir. Tamam. Artan sayfa 0 olabilir ama şıklarda yok zaten. Hepsini 4'e bölersem hepsi 4'e bölünüyor. Kalan 0 olabilir. 7'ye bölersem 120'nin 7 ile bölümünden kalan kaç olacak?
1. Sonra 204'ün 7 ile bölümünden kalan 1. 260'ın 7 ile bölümünden kalan, onu bilmiyorum, hesaplayacağım. 3 kere 7 21, 50, bu da 1. O zaman bakın bu kalanımız 1 olabilir, şıklarda yok. Ama sonuçta 7'de olabileceğini görmüş olduk. Bunu söylemiş olayım. 14'e bölelim. 120'nin 14 ile bölümünden kalan kaç yapar? Hesaplayalım bir. 8 desek 8 kere 4 32, 112 oldu. Kalan 8 geldi. 204'ü 14 ile bölersem 1, şöyle 64 desem 56 olduğu için 8 geldi. Ve yine 260'ı 14'e bölersem bir kere var burada 120. Burası da 8 dediğimiz zaman kalan 8 oldu. Gördüğünüz gibi o zaman elde ettiğimiz sayı gerçekten 8 oldu. Demek ki artan sayfa sayısı hepsinde eşit, şıklarda var. 8 olmuş oldu. Bu şekilde yine o bilgiyi tekrar edeyim. İki sayının farkını aldığınız zaman bunları böldüğünüz sayının bir katını elde edersiniz. Ya o sayıdır, bakın o sayımız burada 14'müş. Bölmemiz gereken sayı 14'müş. Biz ne bulduk ama EBOB'larını bunların? 28. Doğal olarak böleni direkt bulamayız ama bölenin bir katını buluruz farklarını aldığımızda. İki sayı ardışık çift sayıysa bakın göstereyim şöyle daha iyi görün. M bu olsun, N de bu olsun, tamam mı? EBOB'ları nedir? Direkt 2 çarpı A, 2 parantezinde A artı 1, bunlar ardışık sayı olduğu için EBOB'ları 1 olacak. O zaman ne geldi bakın, EBOB'ları 2. İki sayının ardışık iki çift sayının EBOB'u. Ekoklarına bakalım. Ortak olanı direkt al. Ortak olmayanları da direkt al. Ortak olmayan çarpanları. Böylece 2 çarpı A çarpı A artı 1 geldi. Hemen bölelim bunları. 2 çarpı A çarpı A artı 1 bölü 2 yaptı. Buradan bunlar sadeleşti. A çarpı A artı 1 6AB oldu. Ardışık iki sayının çarpımı 6 ile başlayan 3 basamaklı bir sayı. Hemen aklıma benim şu geliyor, hani 24 çarpı 25. Onu da şeyden biliyorum, hani 25 çarpı 25 625. 24 çarpı 25'in de oradan 600 olduğunu biliyorum. O zaman böyle elde edebilirim. Bir tane sayı biliyorum, tamam. O zaman bir tane sayımızda yine 625'i referans alırsam 25 çarpı 26. Topu topu iki tane sayımız var böyle, C şıkkı. Ben şimdi bir üşenmeden şunları bir baktım. 207 23 çarpı 9, 23 çarpı 11, 253. Diğeri 23 çarpı 6, o da 23 çarpı 8 geldi. Bakın bunların birim fiyatları aynıymış. O zaman elde edebileceğim burada ne demişti? Satılacak kitabın en az olması için kitap fiyatlarını 23 seçerim. Yani EBOB'larını alırım. Normalde atıyorum kitap fiyatı 1 lira da olabilir.
Kitap fiyatı 0,5 lira da olabilir ama elde ettiği gelirin en az olmasını istiyor ve birim fiyatları da aynı. O zaman bölebileceğim en büyük sayı ne gelmiş oldu? 23. Bu şekilde EBOB'ları 23 olan sayıya böldüğümde 9 tane, 11 tane, 6 tane ve 8 tane elde ederim. C şıkkı geldi. Burada tabii akla, evet haklı olarak şu soru gelebilir. Orada şunu söyleyeyim. Birim fiyatları aynı tam sayı diye de ekleyeyim. Birim fiyat sonuçtan atıyorum. Birim fiyatları öyle bir sayı gelir ki kesirli sayı hepsinin de cevabı aynı çıkabilir. Biz orada dikkat edelim. Hepsinin birim fiyatları aynı tam sayı.